Herkese merhabalar arkadaşlar. Burada sınırlarda yaşanan enteresan olaylar var. Ben de biraz bunu konuşmak istedim. Bolivya'ya gitmek istemiştim Paraguay'daki hezeyanımdan sonra. Zaten yakın sınır ülkesi, karadan geçerim diye. Gitmeyi planlıyordum fakat baktım ki kara sınırları Paraguay'a kapalı. Ya dedim buraya kadar gelmişken çok da yakınım, Brezilya üzerinden geçeyim oradaki sınırdan. Sınır açık gözüküyor, hiçbir sıkıntı yok. Gittim sınıra kadar, sınırdan geçiş yapacağım. Şöyle bir saçmalık var. Mesela aşılıyım ben. Aşılı olmama rağmen benden P C R testi isteniyor. İşte Covid'e karşı orada kaldığın süre kadar ya da işte en az otuz gün kadar bir seyahat sigortası isteniyor. Yani hem insanları düşündüm, hem kendimi düşündüm, hem bu saçmalıkları yaşamak istemedim. O zaman neden aşılıyım? Soruyorum yani, neden? Kabul edilmiyorsa neden aşılıyım? Ben zaten bu iki ülkeye de hem Paraguay'a hem Bolivya'ya yakınım diye gitmek istemiştim. Bolivya üzerinden de Peru'ya geçmek niyetim. Hayır, bir de o kadar durum saçma ki arkadaşlar. Mesela ben legal olarak yani girmeye çalışıyorum ülkeye. Bana bu kadar sorun çıkartıyorlar. Ya elli metre geriye gitsem, taksi tutsam, patır patır geçeceğim oradan. Herkes illegal bir şekilde geçiyor. Kimsenin pasaportunda damgası yok, bir şey yok. Sırf insan gibi gittim polise sordum diye bunları çıkarttılar başıma. Vallahi enteresan ya. Hani gerçekten herkes geçiyor Bolivya'ya. Şu an o kadar sinir oldum ki anlatamam. Bir de Bolivya'daki polisler çok enteresan arkadaşlar. Sınırda İspanyolca konuşuyorum. Yani adamın kendi dili. Gayet güler yüzlü bir şey soruyorum falan. Suratlar beş karış. Hiçbir şeye cevap vermek istemiyorlar. Yani yıldırdılar beni üç saniye içerisinde. Ah yeter dedim ya. Ben bu arada Mato Grosso do Sul eyaletindeyim. Güney Mato Grosso olarak geçiyor. Bir tane de Mato Grosso eyaleti var, o daha büyük. Dediğim gibi sınırdan geçmek için gelmiştim ama hiçbir anlamı yok. Bu macerayı da burada sonlandırıyorum. Gene Rio de Janeiro'ya.